Evleri hani, hane hane da parlayı gümüş anne Evleri hane hane parlayı gümüş anne Gümüş anne kızları da dünyalarda bir tane Gümüş anne kızları dünyalarda bir tane Aldım bakır kazanı kalayladım içini Aldım bakır kazanı da kalayladım içini Vurdum donya yukarıda senden yükle göçünü Vurdum donya yukarıda senden yükle göçünü Gidemedim torunla da ben yorula yorula Gidemedim torunla da ben yorula, yorula. Vermedi senin nenem iki gözü kör olla. Vermedi senin nenem iki gözü kör ola Kadirga ah, Kadirga da bitti içim elleri Kadirga Kadirga da bittim, ah, bittim Aca nasıl geçeyi da ben geçen günleri Aca nasıl geçeyi da ben geçen günleri Geliyor tekrar.